Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Mutlu Mirocu. Yanımda da Yusuf Mirocu. Bugün sizlere güzel bir video çekeceğiz arkadaşlar. Sizlere ne yapacağız biliyor musunuz? Güvercin yakalamak için ağ, file gibi bir aparat yapacağız arkadaşlar. Özellikle çatıda güvercin besleyenler için bu şart. Şu. Ha, tamam, arka kameraya geçtim. Bundan yapacağız. Şimdi ben bunu el yapımı kendim Yusuf'la birlikte güzelce yaptık. Değil mi Yusuf? Malzemelerimiz bir adet sert 20'lik su borusu arkadaşlar. Şöyle bir tane fırça sapı. Bir tane de şu yeşil fileli file, yani yeşil file. Bunun arası boşlukları, bu en şeffaf olanı, en ucuz olanı. Bilerek bunu alıyoruz ki yani arası şöyle yaptığımızda hava alsın, bizi zorlamasın arkadaşlar. Şimdi bundan bir tane daha yapacağız. Bu büyük. Bir tane de küçük yapacağız. Yani Yusuf için. Küçük.
Benim için mi?
Evet, sana bir tane küçük.
Hey.
Şimdi malzemeler şunlar arkadaşlar.
O zaman ben onu kelebek yaparım.
Tripod'a kamerayı kuralım. Şöyle bir saniye. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Buradan sanırım yeterince kelpetene kadar filan gözüküyor. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Dur yavrucuğum, dur kuzum. Şu. Bunun boyu ne kadardır? Tahmini 1 metre filan rahat var arkadaşlar bunun ölçüsü. Şu ucunu böyle büktüm. Bu borunun içine geçireceğim çünkü. Aynen. Evet. Isıtarak çakmakla büküyorsunuz. <clears throat> Şimdi buradan böyle büktük. Yani şöyle bir çember oldu. Bunu küçük yapmamdaki amaç, bu esnek bir plastik olduğu için fazla esnememesi. Şu da arkadaşlar ikinci el kullanılmış bir fırça sapı. Hatta şuraları filan çatlak. Tabii o çatlağını ne yapacağız? Şöyle cırtlarsak biz vidalarken o çatlak iyice büyümez arkadaşlar. Atmasın diye. Görünüyor değil mi Yusuf bunlar?
Hı hı.
Hatta bir cırt daha atalım, sağlam olsun ki hani çıtamız arası yarılıp gitmesin. Bunlar hep ikinci el malzemelerle yapabileceğiniz işler. Heh. Ucunu cırtladık. Şimdi şu birleştirme noktasından bunu buna vidalayacağız.
Önce şunu bir delelim. Tam ortasından atmaya çalışacağım ki iki boruyu da birbirine tuttursun. Yani iki boruyu da birbirine de vurmaya da çalışacağız. Şöyle. Heh. Oo. Şimdi bir tane de yanlamasını atalım. Bir tane de. Yusuf'cum sana güveniyorum. Görünüyor mu?
Görünüyor.
Heh, bir tane de şöyle tam dümdüz olmasını sağlayacağız. Bir de daha atabiliriz. Takım sandığından bir tane daha malzememizin şuradan çok fazla da vida atmayın. Şöyle yönünü düzeltiyoruz. Çıtayı çok delmemek adına fazla da vidalamayın, yani işin cırkını çıkartmayın. Oo. Biraz esnek ama merak etmeyin, o esneklikten bir şey olmaz. Bir de çapraz bağlantı yapmak istiyorum. Şöyle iki tur dolandıracağım. Dur. Şuradan tutsak. Bir tur dolandırsak. Bir tur daha dolandırsak. Bir tur daha dolandırsak. Üçüncü turu yiyor mu? Bakalım.
Üçüncü turu yiyemez. O kadar da uzun değil abi. Şu kadar sadece. Buna bir.
7. 3 tur 7.
Dördüncüyü yiyemez.
Şimdi daha da sağ. Siz buraları şambile ile de yapabilirsiniz. Şimdi yani vururken şöyle hu ha hu. Evet. Şuradan bir yarım tül kesmiştim ben. Tamam mı? Yusuf, kameranın açısı. Tripodu biraz daha yükseltelim mi? Ayakları açalım biraz daha. Şu ayakları inceleri.
Şunu da aç. Tripodu bir tık daha yükseltelim. Şurayı açalım buradan da. Evet. Şimdi arkadaşlar.
Dur ben ayarlaşayım.
Şimdi burada bir tane file var, tamam mı? Şöyle bir tane file. Makas nereye gitmiş? Şu makası getir Yusuf'cum. Getir, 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 getir. Tamam. Makasımızı aldık. Şimdi bunu sandalye görünüyor mu?
Sandalye gözükmüyor.
Tamam, tamam. Dur. Bir dakika, elleme bakacağım. Tamam, dur. Bir saniye. Kamera öne yatmış. Şöyle olacak. Tamam.
Heh, tamam.
Tamam. Şimdi şöyle. Bu gözüküyor mu?
Gözüküyor.
Tamam. Şimdi bu böyle aşağı yatıyor. Zaten aşağı yatacak. Tersine vuracağımız için. Fileyi şöyle arkadaşlar sanki bir çuvalmış gibi şöyle etrafına cırtlayacağız. Şimdi küçük cırtlarımız var. Şöyle cırtlarımızı açıyoruz. Şimdi şura başlangıç noktamız olsun. Tamam mı? Şura. Yusuf'cum şurası neymiş?
Başlangıç noktası.
Evet. Şuradan başlangıç noktamızdan ilk cırtımızı atıyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Güçlü bir ses ile. Tamam, aferin.
Hazırım.
İlk cırtı attım. Şimdi dikkat et, düşme oradan. Şöyle fileyi dolandırdım. Şuradan ikinci cırtımızı da atıyorum. Şimdi böyle böyle. Siz bunlar tabi cırta para vermek istemiyorsanız ne yapabilirler Yusuf? İple dikebilirler değil mi?
Evet. Biz onun altına iple diktik değil mi? Şu büyük olanı.
Evet.
Altına iple diktik.
Şimdi şurayı alttan birleştiriyoruz. Tabi bu file şöyle biraz daha uzun olması lazım, bir tık daha. Şuradan şöyle aşağıdan birleştireceğiz. Tamam mı? Çok da uzun olmamak kaydıyla birazını keselim. Şu kadarını misal kestik.
Bak bakayım kameradan görünüyor mu buralar? Şöyle. Bunun zaten altının çok da büyük olmasına gerek yok arkadaşlar. Önemli olan kuşun içeride kalması. Şöyle şuradan cırtımızı vuralım. Heh. Gel bostana gel. Bu çok büyük yerde diğerinin filesi gibi büyük yapmıyorum arkadaşlar. Çünkü büyük olmasına gerek yok. Al.
Abi uzun olanı çabuk yapmıştık da.
Hı.
Bence anlatmaktan oyalıyorsun.
Evet.
Çünkü süre ne kadar oldu biliyor musun? 13 dakika 57 saniye oldu.
Evet Yusuf'cum, doğru söylüyorsun.
Konuşmaktan acele. Konuşmaktan zaman gidiyor.
Evet Yusuf'cum. Şunu da şöyle umarım. Buralar görünüyor değil mi Yusuf?
Görünüyor, görünüyor.
Hı. Şimdi iki tane dikeceğimiz yer var. Şu yanlar. Yani bir şu yanı dikeceğiz. Bir şu yanı dikeceğiz. Şimdi iğnemiz burada. İpliğimiz burada. Ba gel bostana gel. Sesim de iyi değil ama. Şimdi ben size belki buraları hızlandırılmış şekilde atabilirim. Yusuf'a da güveniyorum. Abi görünüyor diyor ama inşallah.
İyi görünüyor ama sadece yaptığın yer gözüküyor.
Tamam.
Yani sadece bu daire gözüküyor demek istedim.
Evet. Hı.
Daire ve sen gözüküyorsun sadece.
Şimdi filenin şeyi nerede mesela? Şuradan dikilmesi lazım. Anladın mı? Şuradan başlıyoruz. En alttan. Bu işlerde çok profesyonel olmanıza gerek yok. Onu söyleyeyim. Şunu şuradan koydunuz. Şuradan bir şuraya düğüm atıyorsunuz. En son bağladığınız yere. Yani ip çıkıp gelmesin diye.
En aşağıya düğümü attınız. Sonra buradan fileyi başlıyorsunuz. Ne yapmaya Yusuf? Dikmeye.
Dikmeye çalışıyoruz şu an.
Şuradan bir böyle geçiriyorsunuz. Bir şuradan şöyle. Arada çok fazla boşluk vermemeye çalışın.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I wanna be someone. I wanna be great. I'm gonna be someone. It's never too late. Game face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me and come out with none. 'Cause I'm so done, you had your fun, and now you're gonna face down the barrel of the gun. 'Cause I got a full clip, put your name on it. But I'ma let you slide 'cause you ain't worth it. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I wanna be someone. I wanna be great. I'm gonna be someone. It's never too late.
Arkadaşlar şöyle yakalayacağınızı düşünürsek, tamam mı? Fileyi şöyle tersine çeviriyorsunuz. Şu şekil. Şu. Şu. Arkadaşlar şu. Yani şöyle değil bak. Şöyle yakalamıyorsunuz. Şöyle ağzı açık kalmayacak. Ters çeviriyorsunuz. Yani şu kabartı şöyle geliyor. Şu. Çok seri bir şekilde. Evet. Yusuf. Sence oldu mu?
Hı hı.
Şeyi çıkartayım. Tripodu koyalım.
Şimdi bu benim mi?
Evet, bu küçük senin. Senin boyun kadar işte.
Gel bakayım bir tutayım.
Dur. Bekle. Şurada bir dışarıda gösterelim. Arkadaşlar yani bununla kuş yakalanır ya. Şöyle mesela şurada ya. Şöyle. Kuş değil, ben bununla kedi bile yakalarım. Bak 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 bak. Gel. Pis, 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 pis. <laughs> Kaçma gel. Evet. Al bakalım. Yusuf. Heh. Öyle ters yap oğlum şöyle. Öyle değil de şöyle kullanacaksın. Şu böyle içeri gelecek, anladın mı? Heh. Evet. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha güzelini de yapabilirsiniz. Bu sadece bir örnekleme işte. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.